Mısırlara. Gelelim abi darılarımıza. Darı. Mısır diyoruz da bizim köy darısı bu bak. Şu anda herhangi bir kuşmuş. Kuşlar bunu var ya açıyor böyle, açıyor, yiyor. Tel olduğu için domuz giremiyor tabi. Domuzlar giremiyor. Ama kabağımız kurumak üzere olmuş ya la. Ana o iyi olmadı işte. Kabağa baksana, yapraklar kurumuşlar. Anam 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 ama aa, bak bu kabak kopmuş. Bu kopmuş oğlum. Bak horladı bu hata bak. Hanım diyordu burada karpuz var diyordu. Nerede karpuz ya? Karpuzu göremedim ya. Burada bir yerde karpuz var diyordu hanım. Tabii domatesle, biberle birbirine girmiş abi. Domatesle, biberle birbirine girmiş. Ha. Bunun toplaması biraz zor olacak gibi. Hanımın dediği bir karpuz vardı, onu bulamadım ben. Onu bulamadık. Oha, o karpuzu bak. O ne lan? Karpuz diyeyim ya, kabak kabak. Me maşallah maşallah. Doğruladı da var. Bunlar büyümüş bile. Ya şurada bir yerde karpuz vardı, onu arayayım bulamadım ya. Bakalım öteki çiziye geçeyim bakalım orada mıydı o? Abi şimdi şunlar bal kabağı gördüğünüz gibi. Bunlar da kızartmalık kabak. Bak bunlar da dökmüş. Kızartmalık kabaklar da dökmüş. Onları toplayacağız. Sarı sarı olmuşlar bak bal kabakları. Ben bunların çekirdeğini alacağım baba. Bunları ben 20 gün sonra diktim. Valla bunları yetişmişler la. Vallahi 20 gün sonra diktik bunlar. Heh, öbürleri yetişti buna. Evet arkadaşlar. <laughs> Osman'la Hadi Celal toplamaya devam. Abi çuval etmeyeceksin. Çuval getirin bakalım. Arkadaşlar bu sene biraz gayret ettik, emek verdik. Bahçemizi güzelleştirdik. Biraz da masraf ettik tabii. Emek olmayınca olmuyor. Emek verdik. Biraz masrafımızı ettik. Sık sık geliyoruz, bakıyoruz bahçemize. Bak bu yeni diktiğim domates bile dökmüş maşallah. Bundan güzeli var mı ya? Kendi bahçemizden koparacağız tazecik. O böyle ekşimsi tadı. Biberler tazecik. Yani bundan güzeli var mı?